Arkadaşlar merhabalar. Dursunbey'de bulunan 820 metrekare arsamızın içindeyiz. Hemen köye hakim bir tepede. Ağaçları size göstereyim. Bunlar doğal sınırlarımız. Dümdüz bir arazi. Hafif köyün yukarısında, köye hakim bir yerde. Bir sürü meyve ağacı var. Şu gördüğünüz erik ağacı, kiraz ağacı, vişne ağacı. Yine aşağıda erik, elma, asma, badem ve armut ağacı olarak ağaçlarımız mevcut. Çitlerle çevrilmiş, telle çevrilmiş etrafı. Bahçe olarak da çok rahat kullanabileceğiniz verimli bir toprağı var. Köye hakim, ilçeye yakın. Çok güzel, çok harika.